Bir bahar gününde Seda Bakan ve kızı Leyla'yla bahar gibi güzel bir sohbete ne dersiniz?
Benim ismimi de söylüyor biliyor musun?
Ne?
Evinin bahçesini ilk kez Show TV'ye açtı.
Evimize davet ettik sizi.
İlk kez oluyor galiba.
Evet, ilk kez oluyor.
Kızı ve onun kuzenleriyle çocuk bayramını kutladı.
Bebeği uyuyormuş da sessiz olmamız gerektiğini söylüyor. Ben tercüme ederim.
Ha tamam.
Festival gibi düğününde neler yaşandı?
Düğünüm o kadar uzun sürdü ve bitmedi ki.
Seda Bakan'ın interneti sallayan Shakira dansının öyküsüne.
Shakira dansın çok iyiydi.
Shakira dansım Leyla ile aynen.
Hem bahar geldi hem çocuk bayramı. Hem baharı hem 23 Nisan'ı harika bir bahçede cıvıl cıvıl çocuk sesleriyle kutlayalım istedik. Ömür Sabuncuoğlu'nun konuğu bakın kim?
Günaydınlar, iyi sabahlar sevgili seyirciler. Bugün İstanbul'da pırıl pırıl bir hava var ve ben şahane bir kadının, sevgili Seda Bakan'ın evine konuk oluyorum. Ve muhteşem çocuklar karşılıyor beni. Çocuklar artmış Seda.
Kimsenin haberi yokken daha neler oldu diye, diye.
Burası Seda Bakan'ın evinin şahane bahçesi. Bu miniklerden biri kızı Leyla, diğer prensesler de onun kuzenleri.
Leyla neler anlatıyor bize?
Bebeği uyuyormuş da sessiz olmamız gerektiğini söylüyor. Ben tercüme ederim.
Ha tamam.
Aliya, e, benim yeğenlerim, Leyla ve Alin.
Hı hı. Merhaba Leyla. Üçü de birbirine benziyor yalnız.
Evet, üçü de birbirine benziyor.
O zaman Leyla'nın bebeğini çok e, uyandırmadan sessizce konuşalım mı orada?
Evet, sessizce. <laughs> Aynen öyle.
Biraz sohbet edelim.
Aynen.
Minikleri oyunlarına bırakıp sohbete başlıyoruz. Evinin bahçesini ilk kez bizler için açtı.
Sedacığım günaydın tekrar.
Günaydın Ömürcüğüm, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Harika görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim. Sen de öyle. Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Evimize davet ettik sizi.
Çok teşekkür ederim. İlk kez oluyor galiba.
Evet, ilk kez oluyor. O da sana özel.
Ee, şu an çok teşekkür ederim.
Gerçekten öyle.
Teşekkür ederim.
İlginç bir tesadüf var. 3 yıl önceye gidiyor Ömür Sabuncuoğlu.
Seninle en son röportaj yaptığımızda da baktım.
Aynen.
Hatırlayalım hatta o görüntüleri.
<laughs> Hatırlayalım.
Ee, hatırlayalım. Ee,
Galiba aynı dönem olabilir mi? Dört aylık falandım. Dört buçuk, beş aylıktım.
galip e, aynen cinsiyet yeni belli olmuştu.
Evet.
Yenilik olarak da aslında şu an burada 3 kişi oturmuyoruz, 4 kişi oturuyoruz.
Evet inşallah. Hıı, Murat dayı oluyor. Hıı.
Tebrik ediyorum, hayırlı uğurlu olsun.
Sağlıklı sağlıklı inşallah büyür.
İnşallah. Çok teşekkürler. Biraz erken duyuldu. Ama yapacak bir şey yok.
Ee,
Galiba aynı dönem olabilir mi? Dört aylık falandım. Dört buçuk, beş aylıktım.
galip e, aynen cinsiyet yeni belli olmuştu.
Evet.
Murat Boz'la birlikte film röportajı gibi.
Evet. Aynen.
Ee, ve şu an kaç sene geçti?
İki buçuk, üç sene.
İki buçuk, üç sene geçti.
Üç sene geçti. Tabii üç sene geçti.
Bu zamanlarda hatta galiba.
Evet.
Değil mi?
Evet. Sen nedense beni hep bu zamanlarda hatırlıyorsun.
Sadece hamileyken yapıyorum.
<laughs> Sadece hamileyken.
İkinci kez anne olmaya hazırlanıyor. Hamilelik nasıl geçiyor peki?
Nasıl geçiyor peki?
Güzel geçiyor. Yani şu an şey rahat bir dönemimdeyim.
Hı.
İstediğimi yiyebiliyorum, istediğim yere gidebiliyorum, uzun vadeli planlar yapabiliyorum. Şu anda sadece tabii doğuma kadar.
Hı.
Hamilelik sohbetinin devamını yarın pazar sürprizine bırakıp Seda Bakan'ın eğlenceli videolarıyla devam ediyoruz sohbete.
Çok güzel paylaşımlar da yapıyorsun sosyal medyadan.
Bazen
Ama danslar vardı çok güzel.
aa, danslar vardı.
Bollywood dansı.
Zayıflama danslarım. O zamanlar işte deli gibi kilo vermeye çalışıyordum. Meltem Hanımcığım sağ olsun menajerim. Öpüyorum onu buradan.
Hamilelik sonrası kilo verme çalışmalarının bir ürünüymüş o danslar.
Bir diyet yaptım. Ee, diyetle güzel bir kilo vermiştim. Fakat spor yapmak her zaman biraz artık hani zayıflamadan spor yapmak bedeni daha da genişleten bir şey olduğunu gördüm.
Hı hı.
O yüzden dans edelim. Hadi biz çok güzel dans ettik bunu çekelim koyalım.
Hı hı.
O da çok güzel oldu.
En güzeli de Shakira dansıydı.
Shakira dansın çok iyiydi.
Shakira dansım Leyla ile aynen sürekli onu o şarkıyı dinlediğimiz için o tamamen spontane evde.
Hı hı.
So they tell me that you're looking for a girl like me. So they tell me that you're looking for a girl like me. Ah, you're looking for a girl like me.
Doğumdan sonra yeni bir dans gelir mi?
Doğumdan sonra hangi dansta izleyeceğiz?
Onu bilmiyorum ama o zaman gelir işte ne kadar kilo aldığıma bağlı performans, yağ yakma dansları çıkar herhalde o zaman karşımıza. Şu an hiçbir şey bilemiyorum.
Seda Bakan'ın olduğu her yerde eğlence de mutlaka var. İşte o günlerden biri. Seda Bakan'la eşi Ali Erel'in harika düğünü.
Bir Kin nefessiz kaldık galiba. Mm-mm.
O günü hatırlayalım mı?
Senin e, düğünün de çok eğlenceliydi.
Evet, düğün de güzeldi.
E, tekrar düğününe gidecek olsan hangi anı yaşamak isterdin?
Düğünümde e, düğünüm o kadar uzun sürdü ve bitmedi ki artık beşte falan herkesi böyle görmek istemiyordum. O anı yaşamak istemiyorum.
Düğünün aklında kalan anları neler peki?
E, bence düğünün en güzel anının öncesi güzeldi. Kız alma e, şeyi, o geleneksel şeyleri ben çok seviyorum.
Hmm.
Aileler çünkü çok yeni tanışmıştı. Kimse birbiriyle ne sohbet edecek bilemiyordu ve herkesin söylediği birbirine yanlış anlaşılabilecek yerlere gidiyor. Çünkü heyecanlı olunca böyle kelimeler ağzından çıkıyor, bir şey demek istemiyorsun ama başka bir şey çıkıyor falan filan.
Hı hı.
Ee, orada çok komik şeyler yaşanmıştı ama bunları söylemeyeyim şimdi. Bunlar bize kalsın.
No no ne olur meseleler gelmesin üstüme.
Seda Bakan'ın sesinin ne kadar güzel olduğunu başka bahar şarkısından hatırlıyoruz.
Şimdi başka bahar, gönül gün ışığı gördü. Şimdi aşklar kadar kalp kendine döndü.
Ama bir performansı var ki interneti sallıyor. Hangisi mi?
Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir. Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir.
Aynı zamanda sesin de çok güzel.
Ay çok teşekkür ederim.
Ama bir tane bir performans var ki Beyaz Gül, Kırmızı Gül en çok tıklanan e, dizide söylediğin en çok tıklanan.
Hangisi? Kırmızı he, Dolana mı? Evet. Şey dizide söylediğim. Hı hı.
Yarim giymiş beyaz esya cuma namazından gelir. Yarim giymiş beyaz esya cuma namazından gelir.
Senin için nasıl geçmişti o?
Ya ben işte işimin arasında böyle şeyler yapmayı, eğlenmeyi çok seviyorum.
Komik çünkü.
O yüzden işimi de seviyorum. Hem iş yapıyorsun, hem para kazanıyorsun, hem eğleniyorsun, hem de istediğin işin içindesin. Ee, böyle güzel anlar Ve anılar ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
Hepsini çok güzel bir şekilde hatırlıyorum açıkçası.
Ona neden kurşun kalem diyorlar?
Herhalde beni ilk gördüğünde kurşun kaleme benzetti.
İkinci bebeğini nasıl prenses doğumuyla dünyaya getirecek?
Normal doğum mu düşünüyorsun?
Yok.
Yurt dışında
Prenses doğumu.
Ve Seda Bakan'ın kızı Leyla ile eğlenceli anları yarın pazar sürprizinde.
benim ismimi de söylüyor biliyor musun?
Ne?
Evet.
Oo, çok güzel söylüyorsun sen.